Bu grup değişiyor ve oraya geliyor. Ya da yukarılara daha kuzeye geliyor. Ve böylece hem düşmanları olmadan hem de ideal ortamları bulması nedeniyle de aşırı derece çoğalıyorlar. Bu çoğalmalar hem mikroplar için aynı şey geçerli, virüsler için de aynı şey geçerli ve diğer patojenik ajanlar için de hepsi için de aynı şeyler geçerli. Bunların taşıdıkları virüsler var. Yani bazı böceklerin kendisine zarar vermiyor ama taşıdığı virüsler var. Ve bu virüsler nedeniyle de bağışıklık sistemlerimiz de bize uygun değil. Çünkü bizim yaşadığımız toplumda çocukluğumuzdan beri, geçmişten beri karşı karşıya olduğumuz bazı etkiler vardır. Onlara karşı bir bağışıklığımız vardır. Onlara karşı bir direncimiz oluşmuştur. Oysa oradan gelen yeni türlere, yeni ajanlara karşı bir bağışıklık sistemimiz de bunlara savunma mekanizması oluşturmuş durumda değil. O nedenle bu göçler, bu küresel ısınmanın yaratmış olduğu canlıların yer değiştirmesi, gerek zarar verecek, gerek vermeyecek canlıların bizlerin onlara karşı daha hassas olmasına neden oluyor. Belki bize zarar vermeyebilir. Büyükbaş hayvanlara zarar veriyordur. Ne bileyim, küçükbaş hayvanlara zarar verilir. Bir buğday hastalığına sebep olabilir. Bir mısır, bir şeker pancarı vesaire. Bu tür ürünlerin hastalanmasına, büyük ürün kayıplarının olmasına neden oluyordur. Bu şekilde de biz direkt olarak bunu etkileniriz. Ama böyle olaylarla karşılaştığımızda da biz ne yapıyoruz? Yine bir işte şey oldu, kıtlık oldu, hastalık oldu deyip geçiştiriyoruz. Arkasındaki sebebin, nedenin bizlerin faaliyetleri sonucunda atmosfer yapısının değişmesi, karbon stoğunun değişmesi ve bunun nedeniyle de iklimdeki değişimlerin bu süreçleri tetiklediğini hiç aklımıza getirmiyoruz. Böylece sorumluluk da almamış oluyoruz diye düşünüyoruz.
Hocam sanırım dünyaya ne kadar kötü davrandığımızın <laughs> farkındayız ve sürekli beynimiz onu unutmak istiyor herhalde.
Evet.
Yani kuş gribi, kuş gribi diye ortalık yıkılıyordu mesela bir ara.
Evet.
Ya da yaz aylarında kenelerin bu kadar artmış olması çok ciddi sağlık problemleri yaratmıştı.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunu da bu başlık altında sayabilir miyiz? Yani bu hastalıkları.
Tabii ki yani bunun da etkisi var. Tabii ki sadece tek bir parametre değil.
Hı hı.
Olaylar deneysel olarak bakmak gerekiyor. Uzun dönemler izlemek gerekiyor. Ama bu artık günümüzde tüm iklim bilimcilerin ve tüm ekologların üzerinde artık hemfikir oldukları bir konu. Kaçınılmaz bir şekilde bu karbon salınımlarının artması küresel iklim değişikliği neden olmaya başlıyor. Ve bunların bedelleri de artık günümüzde bir insan ömrüne sığacak şekilde o kadar kısa süre içerisinde sonuçlarını da görebildiğimiz etkiler olarak karşımıza çıkıyor bunlar.
Görüyorum. Artık daha hızlı görmeye başlıyor muyuz sonuçları?
Evet, evet, daha hızlı görmeye başlıyoruz. Ve güzel olan bir, yani şöyle artık bizim fark edebileceğimiz gibi. Çünkü çevre olaylarının en kötü yanı şunu söyleyebilirim ki olay etkisini yaşamımızın daha sonraki dönemlerinde bize gösteriyor.
Hı hı.
Yani hastalanıyorsak, rahatsızlanıyorsak, yaşam kalitemiz bozuluyorsa 10-15 yıl sonra o etkiye maruz kaldıktan sonra görüyoruz. Dolayısıyla o etkinin aslında geçmişteki bu kirlilik etmenlerine ya da işte bu çevresel etmenlere bağlı olduğundan uzaklaşıp kaderci bir yaklaşımla işte bir hastalığı yaşadığımızı düşünür hale geliyoruz.
Evet.
Oysa geçmişte yaşadığımız etkilerin ve çevresel kirlilik etmenlerinin yaşantımızda büyük ya da yaşam kalitemizin değişmesinde büyük önemi söz konusu.
Evet, ben biraz arkadaşlarıma dönmek istiyorum. Hocamıza sormak istediğiniz sorular var mı? Küresel ısınma ve iklim değişikliği konusu. Buyurun.
Hocam merak ettiğimiz bir konu var şu an çok gündemde ama tam da konusu gelmişken.
Buyurun.
Mayaların inanışına göre 21 Aralık'ta dünyanın sonunun geleceğine inanıyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda acaba?
Ben de son çekimimiz diye düşünüyorum. <laughs> Bu son çekimimiz, biz bu dünyadan herhalde bu olay sonra gidince bu görüntüler kalacaktır. Bizden sonra gelişecek olan insan toplumları bunları izleyip bizim neler yaptığımız konusunda bilgi sahibi olacaktır. Şimdi zaman zaman bu tür olaylar ve konular hep gündeme gelmiştir. İşte Nostradamus'un kehanetleri, dünyaya ilişkin bazı şeyler. Dünya gerçekten de oluşumundan bu yana ve insanlığın da bu dünyada yer almasından bu yana büyük felaketleri de yaşamıştır. Ve bu büyük felaketleri de bir efsane şeklinde, bir nasıl derler, destan gibi bir mitolojik bir şeyle nesilden nesile abartılarak da anlatılmaya başlamıştır bu şeyler, olaylar. Ama gerçekten büyük olay. Mesela bir buzul çağı insanlar yaşamıştır. Çok daha geçmişte o dinozor çağlarında büyük bir göktaşının dünya üzerine çarpmış olması ve dünyadaki dinozorların neslinin sona erdirmiş olması doğru bir teoridir. Bunları yaşayabiliyoruz. Ama bu söylenen şeyin ben bir efsane olduğunu düşünüyorum. Ama bundan ders çıkartmak gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu kadar kaygı duyuyorsak Mayaların bunları yapmasına gerek yok. Biz zaten kendi kendimize bu sonu ve bu tür zorlukları hazırlıyoruz.
Hazırlıyoruz. <laughs>
Yani bu sene olmuş ya da 4 sene sonra olmuş, 20 sene sonra olmuş. Kendi sonumuzu hazırlamayı pek farka dikkate almıyoruz da kehanetler üzerinden yapın. Ben de size bir sürü ekolojik kehanetlerde bulunabilirim. Yani bununla ilgili olarak. Yani bir sürü kehanette bulunabilirim ki zaten yaşıyoruz da. Bundan 3 sene önceki büyük şehirlerde yaşayanlar acaba suyla ilgili durumlarını hatırlayabilecekler mi? Yani Ankara, İstanbul gibi illerde yaşayanlar 3 ya da 4 yıl oldu sanıyorum. Yoğun bir kurak dönem yaşadık. Barajların kuruduğu dönem yaşadık.
Evet, evet.
Peki kabus değil miydi yani sizce?
Evet.
Değil mi? Buyurun işte. Bu süreçler içerisinde Mayaların ya da onların bunların gelecekle ilgili senaryolar ortaya koymalarına gerek yok. Bizim bundan sonra yapmamız gereken bu senaryoyu tersine çevirmek. Sizlerin, sizin gibi genç neslin olaylara yaklaşımlarında sadece ekonomik zekaların değil, ekolojik zekalarını da kullanmaları gerekiyor. Çünkü eğer siz yoksanız ekonomi de yoktur.
Yani sizin varlığınız yoksa dünyadaki güzel şeyler, tatılacağınız şeyler de yoktur. O yüzden bunları korursak ancak buna gideceğiz. Buyurun.
Hocam tam da değinmek istediğim, aslında sormak istediğim noktaya değindiniz. Şimdi izlediğimde bir belgeselde şöyle bir şey vardı. İşte bu ekolojik demeyeyim de daha çok işte bu hava olaylarının belli bir dönemde mesela işte biz kuraklık yaşadık. Evet, çok fazla su sıkıntısı yaşadık.
Hı hı. Hı
Ama belli bir süre sonra tekrar eski seyrine giriyor ve sonra tekrar raydan çıkıyor. Yani bu tamamen bu sistemin değişmesinden, dönüşmesinden dolayı mı, yoksa bunun altında yatan başka sebepler var mı? Bu birinci sorum.
hı.
İkincisi de mesela biz yaygın olarak şey diyoruz, işte parfüm kullanmayalım ya da deodorant kullanmayalım. Bunlar bizim en bildiğimiz şeyler. Hani en gündemde olan şeyler.
Hı hı.
Bunun dışında kullanmamamız gereken, bizim bilmediğimiz, sizin bize söyleyebileceğiniz ya da önerebileceğiniz bir şey var mı?
Evet. Teşekkür ederim. Gayet güzel bir soruydu. Şimdi ilk sorunuzu önce yanıtlamaya çalışayım. İlk sorunuzu kuraklıklar. Demin bir şey söyleyeyim. Yani dünya yüzeyinde sanayileşmeden önce, yani bu küresel ısınma dediğimiz ya da karbon ayak izi dediğimiz boyut ne zaman büyümeye başladı? Sanayi devrimiyle birlikte büyümeye başladı. Bundan önce, sanayi devriminden önce kuraklık yok muydu? Ya da soğuk dönemler, sıcak dönemler yok muydu? Elbette vardı. Yani dünyanın gelişimi içerisinde bazı dönemlerde farklı sapmalar ve bu olayların zaman zaman göründüğü durumlar söz konusudur. Ama şimdi gördüklerimiz bilinen bir sebebe dayanmaya başlıyor artık ve ortaya çıkarttıkları sıklık ve meydana getirdikleri etkiler daha yıkıcı ve yapıcı olmaya başladı. Ve uzun dönemli, demin de bahsettiğim gibi iklim tarihi açısından süreçleri önümüze koyduğumuz zaman doğru orantılı bir şekilde arttığını görüyoruz. Örneğin Amerika'daki felaketlerin bir şey yapılmış. Aynen karbon artışı ile birlikte felaketlerin miktarında da artış olduğu görülüyor. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nin sadece küresel ısınmadan dolayı yıllık olarak zararı 100 milyar dolardır. 100 milyar dolar Türkiye bütçesinin hemen hemen yakın bir şeydir, ekonomik değerdir. Ama şöyle bir algı da söz konusu. Biz Amerika ile ilgili olarak bir şey olduğu zaman pek fazla üzülmüyoruz. Yani <laughs> zengin ve güçlü bir ülke olduğunu düşünüyoruz. Diyoruz ki ya ama orada bir şey olmaz. Bize olsaydı çökerdik, yok olurduk ama Amerika ya da başka bir ülke diyelim yani şimdi ülkeyi şey yapmak adına olmasın da. Buradaki olaylar bunun için şu aktörü olan, yani dünyadaki ekonomik gelişimi kontrol eden ve aktörlüğünü yapan ülkelerin Maalesef zarar görmesi demek, o zarar aslında o ülkelerle ticari alışkanlık ya da ticari anlaşmalar yapmış ve o ülkelere bilimsel olarak, teknolojik olarak, ekonomik olarak bağımlı hale gelen ülkeleri de ilgilendiriyor. Şimdi Amerika'da meydana gelen bir olay, Amerika'nın girdisi nereden kaynaklanıyor arkadaşlar? Yani bir ülkeye bir şey yapıp satmak, teknoloji transfer etmek vesaire, değil mi? Bunu telafi etmek için bunlar daha çok pahalanacak. Yani kendi sektörüne bunlar yayılacak. Yayılınca siz de bunları talep ederken de daha pahalıya almış olacaksınız. Dolayısıyla güçlü olan ülkeler mal transferinde ya da ticaret transferde bulundukları ülkeler üzerinden zararlarını karşılama şansına sahip oluyorlar. Ama böyle bir şeyiniz yoksa ne yapacaksınız? Neyle telafi edeceksiniz bunu? Değil mi? Evet. Demek ki bu sıklık olayı artmasından dolayı biz bunun böyle olduğunu düşünüyoruz. Artık dünya kamuoyu ve bununla ilgili olarak biliyorsunuz Kyoto Sözleşmesi denen bütün birçok ülkenin katıldığı, son zamanlarda o meşhur ülkelerin de katılmak zorunda kaldıkları ya da kalacakları bir süreç içerisindeyiz. Bu nedenle bu sürece baktığımız zaman bu kaçınılmaz durum inandırıcılığı ve ortaya çıkışı geçmişte yaşadığımız kuraklık, fırtına ve felaketlerle çok fazla bağlantılı olmadığını ortaya koyuyor. İkinci sorunuza gelince o birazcık daha şeyle ilgili. Acaba biz karbon ayak izimizi nasıl küçültebiliriz? Şimdi hep gaz salmakla ilgili değil. Bakın, sera etkisi dediğimiz etki yaratan başka gazlar da var. Örneğin soğutucu gazlar, yani kloroflorokarbonlar, bunlar sizin itici gaz olarak parfümlerinizde, deodorantlarınızda kullandığınız bazı gazları da içeriyordu. Bu ozon tabakasına zarar vermesi gibi durumlar buradan ortaya çıkıyordu. Örneğin bir klimanın içerisindeki soğutucu gaz, bir buzdolabının içerisindeki soğutucu gaz, bunların hepsi karbondioksitten 20 bin kat daha fazla küresel ısınma etkisine sahiptirler. Yani normal karbondioksit gazının birse etkisi bunların 20 etkisi yapıyor. Ya da şöyle diyelim, bir ton karbondioksitin şeyini bunlar 20 bin ton karbondioksitmiş gibi etki yapıyorlar. Onun kadar etki yapıyorlar.
Ya hocam pardon, şöyle bir çelişkiye sürüklemiyor mu bu bizi? Yani bir taraftan klimaların kullanımı küresel ısınmanın etkilerini fazlaca arttırırken bir taraftan da sıcaklarda daha fazla klima kullanmaya başlıyoruz ve ne bileyim işte yüksek enerji sınıflı klimalar kullanmak yerine mecburen ucuz olanlarını tercih ediyoruz.
Evet.
Hani aslında yani konuyu çözecek bir şeyler yapmak istesek de elimiz kolumuz <laughs> bağlanıyor, yapamıyoruz.
Hı hı. Var. Yani bu konuyu çözmek için yapacak şey şu. Hiçbir şeyden vazgeçmek zorunda değiliz.
Biz her şeyi gereğinden fazla kullanmaktan dolayı bu sorunları yaşıyoruz. Yani her şeyimiz fazla. Bir gözden geçirin. Geçen öğrencilerimle konuşurken de söyledim. Bugün yaşantımızdan sahip olduğumuz her şeyin %50'sini çıkartın. Hayatınızda yaşam kalitesi değişmiyor. Yani değişmiyor. Yani %50 az gıda tükettiğinizde, %50 az daha giyim tükettiğinizde, %50 az araç kullandığınızda yaşam kalitemiz değişmiyor. Bizim maalesef insanların, ekonominin görevi insanların sınırsız istekleri karşısında onlara bu imkanı sağlama gayreti içinde olan bir alan yaratmaya çalışıyor. Ama nereye kadar yaratacaksınız bu alanı? Sınırlı bir kaynağınız var. O kaynağı dayandırmak zorundasınız. Şimdi klimalarınızın içerisine gaz dolduruyorsunuz, serinliyorsunuz. Klima içerisine doldurmuş olan o gaz eninde sonunda açığa çıkıyor. Yani bir daha tüpten çıkmış macun gibi. Yani onu bir daha bir şekilde alıp bir yer depolayamıyorsunuz. Ve atmosfere karışıyor. O nedenle bu gazların üretimi ve yüklenmesi aynı zamanda aslında küresel ısınma etkisi yaratıyor. Oysa biz klimaları bu küresel ısınma mevsim değişikliğindeki sıcaklıklardan korumak için çalıştırıyoruz.
Evet. <laughs>
Yani ardından onu çalıştırmak için tekrar enerji kullanıyoruz ve karbon salıyoruz. Şimdi karbon salınımı da direkt ve indirekt olarak diye iki grupta ele almak gerekiyor. Direkt salınım, direkt siz mesela otomobile bindiğiniz zaman arabanızdan karbon salınımınız başlar. Evinizdeki kombinizi yaktığınız zaman direkt başlarsınız. Bu direkt salınımdır. İndirekt salınım ise demin söylediğim gibi sizin kullandığınız her aracın yaşam döngüsünde, örneğin bu bardağın yapılışında bu bardak önce kumdu. Kum için insanlar orada araçlar kullandılar ve petrol yaktılar kumu taşımak için. Kum taşındı, geldi. Kumu ayrıldı silikondan, işte neyse cam malzemesinden. Sonra onun eritilmesi, onun taşınması, onun içerisine bir şey katılması, her aşaması. Sizin bir meyveyi bile elinize aldığınız zaman, bir muzu elinize alın. O muzu geriye doğru şöyle baktığınız zaman ne kadar o süreçlerinde karbon salınımını göreceksiniz. Kullandığınız her şeyde, saatinizden televizyonunuza kadar. Bu da maddelerin, yani üretim ürünlerin karbon döngüsü olarak karşımıza çıkıyor. Onun için sadece olayı böyle bir yerde arabayı kullanmadım, enerji tüketimim az, işte kombimi kapattım, daha az kullanıyorum değil. Gittiniz 2 tane kazak almak yerine 5 tane kazak almak, ne bileyim işte yiyeceklerinizi 2 kilo yetecekse 5 kilo almak gibi davranışlarımızı ortaya koyarak biz bu karbon ayak izi sürecimizi, boyutunu giderek büyütüyoruz. O nedenle de demin arkadaşımızın sorduğu gibi bizim yapacağımız her şeyde tasarruf etmemiz gerekiyor.
Daha az tüketmeliyiz yani.
Daha az, yani daha az da demeyelim, ihtiyacımız kadar tüketelim. <laughs> Daha az deyince ihtiyacımızdan fazlasını tükettiğimiz için birazcık bunu yaşıyoruz. Bir, ikincisi enerjiyi korumak da çok önemli. Yenilenebilir enerji kaynaklarına dönüşmemiz gerekiyor. Yani enerjimizi güneşten, enerjimizi rüzgardan sağladığımız zaman hiçbir atık, hiçbir karbon salınımı yapmıyoruz.
Bunları yürütecek. Şimdi dolayısıyla şimdi iş sektörüne geldiniz. Bir rüzgar enerjisiyle ilgili bir sektörde olduğu zaman bunun makine mühendisleri makinesi tasarlayacak. Tasarımcılar, grafikçiler biçimleri ve şekilleri tasarlayacak. Elektrik mühendisleri dizaynlarını yapacak. Bunların pazarlaması yapılacak. Pazarlama demek ekonomi demektir. Ekonomi demek finans demektir. İşletmeci, iktisatçı demektir. Değil mi? Bunların arkasından gelen bir sürü süreçler birbirini domino taşı gibi etkileyerek zararlar da domino taşı etkisi gösteriyor. Karlar da domino taşı etkisi gösteriyor süreçlerde. Önemli olan bunları işte ne kadar kullanacağımızı ve nasıl yapacağımızı karar vermek sürecine giriyoruz. Yani sadece parfümle şununla bununla değil, her yaptığımız her davranışta, tükettiğimiz her şeyin içerisinde karbon miktarı olduğunu unutmayalım. Örneğin patates kızartması yerine kaynattığınızda daha az karbon salıyorsunuz.
Ama patates kızartması daha lezzetli.
Bir arama motoruna girip bir kelimeyi arattığınızda internette bir kahve fincanını ısıtmak için gerekli olduğu kadar enerji harcıyorsunuz. Yani karbon salımı yaptırıyorsunuz. Yani her yaptığınız şey, suyu kullanıyoruz mesela. Suyu enerji gibi görmüyor. O suyun sanıyorlar ki musluktan kendi gücüyle geliyor. Su bir sürü elektrik enerjisi ya da petrol ürünü kullanılarak bize taşınacak kadar hız kazanıyor ve basınç kazanarak kapımıza geliyor. Yani suyu açık bıraktığımızda sadece su kaybetmiyoruz. Aynı zamanda onu oraya gelmesini sağlayan enerjiyi de kaybediyoruz. Her şeyi yapabiliriz. İşte televizyonlarımızı açık bırakıyoruz, standby'da bırakıyoruz. Yani bir televizyonu standby'da bırakmakla açık olması arasında o kadar çok büyük elektrik tüketim farkı yok. Ben şöyle bir espri yaparım hep. Yani niye açık bırakır ki insanlar bunları, fişini çekmezler? Hani ertesi gün arabama bineceğim diye arabayı aşağıda kimse açık bırakmıyor. Ya ne olacak yarın ertesi yine binecek. Çalışır dursun, gitmeyin. Niye? Çünkü ekonomik şeyini algılayabiliyor onun o zararını. Ama elektriği biraz daha sanki kolaymış gibi. Düşünün bir elektrik böyle hiç normal hissediyoruz kendimiz kesildiği zaman nasıl duygulara kapıldığımızı. Bir saat kesilsin elektrik ne oluyor yani? Ama bunun işte sürekliliğini sağlamak, sürdürülebilir dediğimiz şeyi sağlamak önemli oluyor burada.
Sizin bir sorunuz vardı galiba. Mikrofonu verebilirsek arkadaşlar.
Türkiye'de rüzgar santrallerinin kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve hani bunun gerekliliğinden demin bahsettiniz ama ben yine sormak istiyorum.
Rüzgar santrallerine.
Evet.
Şimdi Türkiye'de rüzgar santrali son derece yaygınlaşmaya başladı. Ülkemiz rüzgar enerjisi açısından güzel yükseklikleri olan, hava akımlarının bolca olduğu koridorlara sahip. O nedenle bu koridorlar içerisindeki arazilerin, hatta şu anda rüzgar santraline uygun olan arazilerin birçoğunun satıldığı söyleniyor. Yani yer yok.
Yani şu anda santral yapılmamış ama ileride yapılacağını düşündükleri için rant elde etmek üzere o arazileri almış bir sürü işletmeci, kişi, insan vesaire söz konusu. Ülkemiz açısından önemli bir kaynak. Giderek yaygınlaşan bir kaynak. Bakın buradan Eskişehir'den çıktığımızda bile Bursa'ya doğru giderken yolda görebilirsiniz. Bir iki sene önce yoktu bunlar. Ege bölgesinde, İzmir bölgesinde yoğun bir şekilde söz konusu. Giderek artıyor. Tabii kurulum maliyetleri pahalı olduğu için biraz şey yapılıyor. Ancak sonra temiz olması. Bir süre sonra bizim bu süreç içerisinde paradan daha değer verdiğimiz bir konu olacak yani. Yani bir şeyi hayatta kalmak adına pahalı almayı tercih edeceğiz. O nedenle bizim bu konuda ülkemizin de rüzgar enerjisine dayalı olarak bu şeyi gerçekleştirmesi büyük önem taşıyor. Hem de sizler için de önemli bir sektör. Yani zincirleme olarak ne iş yaparsak yapalım bir şeyin gelişmesi bunu sağlayan önemli faktörlerden biridir diye düşünüyorum.
Hocam bu konular bitmez.
Evet.
Maalesef ki süremizin sonuna geldik. Bu güzel sohbeti bizle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti. Arkadaşlar sizlere de katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bugün küresel ısınmayı ve dünyamızı felakete sürükleyen iklim değişikliği konusunu konuştuk. Yeni bir açık sınıf yaşam boyu eğitim programında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.